Evet çocuklar, Squid Game oyunu için hazır mısınız?
Evet.
Tamam. <laughs> Atlas sen de mi hazırsın? Süpersiniz çocuklar.
Bir kere kaybetmiş.
Hadi bakalım. Burada bir sürü abur cuburlar var. Çeşit çeşit pembeler var, kırmızılar var. Kızlar için, erkekler için. Durun bakalım, durun. Durun ama bak dokunmayacaksınız. Eylül verir misin? Getir hadi bakalım, olmaz öyle. Hep kazandıktan sonra alabilirsiniz. Şimdi hadi bakalım geçin oraya. Ben kırmızı ışık, yeşil ışık diyeceğim. Kırmızı ışık dediğimde duracaksınız, tamam mı?
Anne bir şey soracağım. Ama bir şey soracağım.
Kaybeden...
Buradan tek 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 alalım. Çünkü sonra da sepeti alalım.
Tamam hadi bakalım.
Sonra da kazanalım.
Tamam hadi. Alas sen de geç.
Ben kaybetmiştim.
Ama kaybedince ağlamayacaksın, tamam mı? Hadi bakalım geçin oraya. Geçin. Her turda kazananlar abur cubur alacak. Ondan sonra diğer tura geçtiğimizde her şey sıfırlanacak, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı çocuklar? Şimdi önce nasıl başlayalım?
Ondan sonra
Adım adım mı başlayalım? Ördek yürüyüşü mü? Yoksa zıplama mı ve tek ayak mı? Hangisi?
ördek yürüyüşü. Ama ilk önce adım adım.
Alaras sen?
Evet.
Hangisi?
Ördek yürüyüşü ben.
Ördek yürüyüşü istiyorsun. Atlas sen? Atlas da ördek yürüyüşü istiyor. O yüzden Eylül ördek yürüyüşü yapacağız.
Adı yapamıyor.
Hadi bakalım yapın çocuklar.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sonra da tek ayak üstünde yapalım.
Onu oylayacağız kızım.
Ama burada dur.
Şimdi başlayın. Şimdi oradan başlayın. Halıya kimse basmasın.
Vallahi dokunalım. Ya ben halıya basmayın.
Halıya basmadan. Halıya basmadan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
İşte.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Meryem sürünüyorsun, olmaz ki. Sen bu oyunda kaybettin. Geç bakalım, mızıkçılık yaptığın için kaybettin. Hayır olmaz ama. Ördek gibi yürümen lazımdı. Aa Meryem ne yapıyorsun? Abur cuburların hepsini devirdin, öyle olmaz ki. Meryem öyle yaptığın için bu oyunda üçünü de kazandı sayıyorum. Alaras istediğin bir tane abur cuburu seçebilirsin. Ama oyun bitsin.
Ben şu gerçeği seçeceğim.
Tamam oyun biterse açın, tamam mı çocuklar?
Tamam. Açın.
Hayır Meryem sen seçmiyorsun. Sen kaybettin bu elde. Aa Meryem hayır, bağırmak yok anneciğim.
Ben şunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Neyi seçtin bakayım?
Ben bu şeker.
Tamam sen hangisini seçtin? Onu seçtin. Meryem bırak. Meryem hayır Meryem sen kaybettin.
Ya da ben bunu seçeceğim.
Hayır anneciğim bu el. Aa Meryem olmaz ki.
Ben bunu seçiyorum.
Son bana gösterin en son ne aldığınızı.
Ben evli şeker.
Emzik şeker.
Ben bunu aldım.
Valiz abur cuburu. O ne biçim abur cubur ya. Atlas sen ne seçtin? Meryem bırakır mısın elindekini? Sen kaybettin, bırakıyorsun.
Aldım ben şunu.
Atlas sen hangisini seçtin? Atlas da emzik şeker aldı. Şunu da ben alayım şuraya.
Hadi bakalım tekrardan geçin yerinize.
Ama hatta iki tane işte bu sadece oyun bir tane alabilir.
Evet, bir tane alabilirsin Atlas. Aa, bunun içine koyma Eylül. Bunu geri başkası alır. Al bakalım. Al sakla bir yere. Alara sen de.
Saklarım. Saklarım bence.
Tamam, sen de bir yere koy. Tamam, oraya koyun çocuklar. Koyun bakalım. Hadi bakalım geçin.
Kimse almaz.
Geçin oraya. Şimdi nasıl yürümek istersiniz? Zıplayarak mı? Tek ayak üstünde mi, adım adım mı?
Tek ayak üstünde.
Alaras sen?
Kim alır? Ya ama onu seçiyor diyor.
Tek ayak üstünde. <laughs> Ya Meryem'le Alaras hep aynısını seçiyor. O yüzden Eylül senin söylediğin olmuyor. Tek ayak üstünde. Hazır mısınız? Kaldırın bakalım ayaklarınızı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Alaras sen kaybettin.
Ya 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 ya.
Ama Alaras bu sadece bir oyun. Atlas kazandı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay Eylül kaybettin. Alaras ama ağlama. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ayağını kaldır.
Ayağını kaldır.
Kaldıran. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ha, Meryem kazandı bu turda. Sadece Meryem kazandı. Meryem istediğin abur cuburu seç bakalım.
Bir atlas kazandı. Ben kazandım. Bir atlas kazandı.
Ha, Atlas da kazanmıştı. Atlas gel bakalım.
Gel. Abur cubur.
Alaras ama ağlamaman lazım. Hadi bakalım. Bak şimdi hemen seçecekler. Ondan sonra diğer tura geçiyoruz.
Seçin hemen.
Hadi bakalım seçin. Seçin hemen.
Sen hangisi?
Tamam.
Şimdi onları şuraya koyun.
Hadi bakalım. Herkes kendi abur cuburunu oraya koyuyor. Tamam Alaras, hadi baştan başlıyoruz.
Bakın.
Alaras senin için tekrardan şans veriyorum. Nasıl olmasını istersin Alaras?
Zıplayarak.
Tam zıplayarak yapıyoruz. Ama ağlamak yok. Ağlamak yok. Zıplayarak başlıyorum. 1, 2, 3. Kırmızı. Pardon. <laughs> Ay geriye çıkın, geriye çıkın çocuklar ya. Ben de şaşırdım, farkında mısınız? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Eylül sen resmen uçuyorsun ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kazandım.
Eylül'le Atlas kazandı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ama daha bitmeden duruyor bunlar ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ben fırladım ya.
Ya ne oluyor çocuklar? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kazandım. Kazandım.
Ya bu oyunda hepiniz kazandınız. Son bir tanesi kaldı. Adım adım gitme.
Ben bunu seçiyorum.
Hadi bakalım. Abur cuburunu seç Aras. Senden önce istediklerini seçecekler. Hangisini seçtin? Aa.
Bunu da çeker baba.
Tam onlar ama onlar zaten onların seçtikleri, onları almıyorsun. Oyun bittiğinde istediğinizi yiyorsunuz, tamam mı? Sen hangisini seçtin? Bakayım Alaras ne kadar güzel duruyor ya, sarı sarı.
Ben bunu kırmızısını seçtim.
Ay çok güzel.
Ben bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? Tamam.
Tamam gel oraya koyalım.
Son bir tane adım adım kaldı.
Adım Allah.
Çocuklar hazır mısınız? Meryem geç bakalım oraya, geç bakalım. Aliras sen de geç. Hayır, adım adım. Adım adım yapıyorsunuz. Adım adım. Evet, evet, evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çocuklar daha ben bitirmeden siz bitiriyorsunuz ya. Işık diyene kadar istediğiniz kadar yürüyebilirsiniz. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Atakan.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Atakan.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya bunda da hepiniz kazandınız ya. Tamam.
Bunu alıyorum.
Oo, Süpermenliği aldım. Ali Aras sen hangisini alıyorsun?
Ben de.
Hadi bakalım.
Ben de almak istiyorum.
Hayır, bir tane daha alamazsın Meryem.
Ben alacağım.
Kalan benim olacak. Aa, turuncu metre sakız aldı ya.
Anne bir daha.